Sevgili dostlarım, yeniden merhaba. Önceki videolarımda da belirttiğim gibi Alevi tarihine coğrafik keşif başlığıyla Erken Alevilerin Gizlenen Tarihi adlı kitabımdan aralıklarla kısa öz bilgiler aktaracağım. Bu bilgi paylaşımında ağırlık verdiğim kesim 632'de Hazreti Muhammed'in ölümüyle ayrılığa düşen, ayrılık sonucu çeşitli entrikalarla iktidarı eline geçiren Emevilerin ve Abbasilerin zulmünden dolayı çok geniş bir coğrafyaya dağılan, zındık, mülhit, kafir diye suçlanan ve bu nedenle katliamlara maruz kalan, literatürde Batiniye denilen Batini Alevilerdir. Batini Aleviliğin hangi bölgede ve tarihi süreçte ortaya çıktığı konusunda farklı görüşler ileri sürülse de, kaynakların belirttiğine göre Batini Aleviliğin nüvelerinin oluştuğu tarih 621'de Mekke'de gerçekleştiği rivayet edilen Miraç ve Kırklar Meclisi'dir. Miraç ve Kırklar Meclisi Alevi Bektaşi inancının hem düşünsel temelini hem de ibadetlerinin anlamını oluşturur. Alevi inancında Muhammed'in bedenen miraca çıktığı kabul edilir ve Alevilere özgü menkıbevi bir anlatımla dile getirilir. Bu anlatımda Kırklar Meclisi de önemli yer tutmaktadır. Ayrıca Hazreti Ali algısını doğru konumlandırabilmek için Miraç ve Kırklar Meclisi anlatılarını bilmek ve doğru çözümlemek gerekir. Miraç, Alevi Bektaşi inancındaki Tanrı algısını, Hazreti Muhammed'in bu inanç içindeki yerini ve Hazreti Ali'ye yüklenen velayet kapısını yani veliliği bizlere göstermektedir. Kırklar Meclisi ise benzer bir şekilde Hazreti Ali algısını ve evren tahayyülünü sembolleştirmektedir. Ayrıca Alevi Bektaşi inancının en önemli ibadeti olan Ayni Cem'in de kökenini bizlere vermektedir.
Miraçlama Cem'in temelidir. Aleviliğin temel inanç kurumudur. Hatayi'nin söylediği gibi onu ham kişinin, özü çürük ervahın, yol eri olmayanın anlaması ve kavraması mümkün değildir. Hatayi'nin Miraç deyişi Aleviliğin kendine özgü bir inanç olmasının esaslarını benzersiz ve özlü bir biçimde dile getirmektedir. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra İslam toplumu ve devletini yöneteceklerin imam ya da halifenin belirlenmesi esnasında Hazreti Peygamber'in benden sonra Ali demesine karşın vasiyetine uyulmadı. Bunun sonucu olarak sahabenin yaşadığı ihtilaf, Müslümanlar arasında ayrışmasının zeminini hazırlamış oldu. İmam Ali'nin haksızlığa uğradığına inananlar Ali Şiasını oluşturdu. Ali Şiasının siyasi ve mezhepsel bir boyut kazanması, İmam Hüseyin'in Yezid tarafından Kerbela'da şehit edilmesine koşut olarak gelişti. Bu duruma karşı tepki gösteren Hazreti Ali'nin neslinden gelenler, iktidarı zorla ele geçirmiş Emevler tarafından sürekli zulme uğratıldı. Gördükleri zulüm, Hazreti Ali taraftarlarını İslam coğrafyasında diğer ezilen halklarla birleştirdi ve devlet kurumunun dışında muhalif kalmaya itti. Bu olumsuz gelişmeler Ali taraftarlığının mezhepleşme sürecine geçmesini yarattı. Mezhepleşme sürecinin Halife Osman'ın ölümündeki etkisi olduğu iddia edilen Abdullah İbni Sebe tarafından başlatıldığını söyleyenler olduğu gibi, Emevi halifesi Yezid'in ölümünden sonra İmam Hüseyin'in öcünü almak isteyen gruplar, yani tövbekarlar ve Keysaniler, Muhtar Es Safaki tarafından başlatıldığını söyleyenler de az değildi. Bir sonraki paylaşımında Hazreti Muhammed'den sonra İmam Ali'ye ilk uluhiyet yükleyen Sebiye Fırkası önderi Abdullah İbni Sebe'yi, İmam Hüseyin'in öcünü almak için Emevilerle savaşan Tövbe Edenler grubunu ve Keysanilerin önderi Muhtar Es-Sakafi'yi ele alacağım. Görüşmek üzere efendim.